Evet, Gebze'ye yolu kısaltan Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Yalova Gebze arası 12-15 dakika kadar bir zaman süresinde geçiliyor. Şimdi Yalova tarafından Osman Gazi Köprüsü'ne giriyoruz. Elbette ki bir hizmetin bedeli olacak. Bu körfezi dolaşmak için 1 saat, 1,5 saatlik bir zaman harcamak istemeyen insanlar bedelini ödeyerek köprüden 3-4 dakikada geçebiliyor. Bunun örneği dünyada çok var. Bu köprüler bedava yapılmadığına göre bir bedeli mutlaka olmalı. Hizmet eğer bedelsiz olsa kıymeti olmuyor. İşte son teknolojiyle yapılan muhteşem Cihan Devleti'ne yürüdüğümüz bir yolun göstergesi. İnşallah ecdadımızın yürüdüğü topraklara bu köprüleri yaparak daha hızlı yürüyeceğiz. 24 milyon kilometreye ancak bu yollarla ulaşabiliriz. Yoksa kanun yollarıyla eleştirilen işte ne gerek vardı demelerle 24 milyon kilometreye ulaşmamız mümkün değil. Hava yolları açarak, 3. 4. hava yollarını açarak, bu köprülere muhteşem eserleri inşa ederek gönül coğrafyamıza bir an önce ulaşmamız lazım. Bunlardan birisinin üzerinde şu an seyahat ediyoruz. Osman Gazi Köprüsü ve dünyada büyük projelerden birisi olan bu köprüyü sizlere tanıtıyorum. Bu projeleri büyük devlet adamları ancak yaptırabilir. Ufuklu insanlar yaptırabilir. Küçük mahalle kültürüyle siyaset yapanlar bunların rüyasını bile göremez. İşte düşleri olan insanlar bu köprüleri ancak yaptırabilir. Evet, daha gişelerden gireli 2 dakika 52 saniye oldu ve köprüden çıkmamıza 3-5 saniye gibi bir süre var.
Evet. Şu an ayakları geçtik. Yine denizin üzerindeyiz. Kara tarafına geçtik ve gişelerden buraya 3 dakika 35 saniye. Allah yapanlardan, yaptıranlardan razı olsun. Hoşça kalınız.